Merhaba arkadaşlar, AKTÜELCİM kanalına hoş geldiniz. Hakmar Express'in yirmi dört Ocak iki bin yirmi üç aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. İncelemeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Hemen başlayalım. Yonca Ayçiçek Yağı dört litre yüz on dokuz doksan, Birlik Sivas Süzme Çam Balı dört yüz altmış gram otuz dört doksan, Müslümoğlu Dana Küvet Sucuk dört yüz gram elli dört doksan, Şifa Çiçeği Turşu Lahana üç kilo yirmi dokuz doksan, Şifa Çiçeği Turşu Pezik üç kilo yirmi dokuz doksan, Edalı Fesleğen Baharat otuz gram üç doksan beş, Şifa Çiçeği Üzüm Pekmez Tahta yedi yüz gram kırk dokuz doksan, Danone Hüp Kefir Orman Meyveli Çilekli yetmiş gram altı buçuk, Oba Noodle Tavuk Sebze Çeşnili iki doksan, Eti Kek Brownie Çikolata Soslu yirmi iki buçuk, Setawich Pizza Kapalı yüz seksen gram on dört doksan, Şirikos Helva yirmi beş gram iki yetmiş beş, Proline Kedi Maması bir buçuk kilo altmış dokuz doksan beş, Duru Okyanus Ferahlığı Fresh Sensations Duş Jeli on dokuz doksan beş, Dove Şampuan dört yüz mililitre otuz dokuz doksan beş, Finish Classic Bulaşık Makinesi Tablet doksan dokuz doksan, Febreze Oda Spreyi üç yüz mililitre kırk dokuz doksan beş, Peros Toz Deterjan yedi kilo yüz on dokuz, elli T L ve üzerinde Sleepy Gece Hijyenik Slim on sekizli on dokuz doksan beş, Duru Zeytinyağlı Sıvı Sabun üç lira otuz dokuz doksan. Bu ürünleri yirmi dört Ocak'tan itibaren Hakmar Express'te bulabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.